Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sabah yazdığımız şarkıyı göster.
Evet.
Elif git. Sabah bir şarkı yazdık. Bu şarkıyı size söylemek istiyoruz.
E, ilk başı bayraklar elimizde ile başlıyor.
Bekle, ilk önce birinci satırını söyle.
Bayraklar elimizde.
Kimse neşemizi bozamaz.
Bu mutlu günde.
Sokaklarda, evlerde, okullarda.
Okullarda, bahçelerde.
Al bayrak dalgalanır.
Türk bayrağını bilmeyen yoktur bu ülkelerde.
Atamızdan yadigar işte bu yirmi üç Nisan.
İşte bu mutlu günde gösteriler yapılır.
Şiirler ve korolar söylenilir.
Bu yirmi üç Nisan'da şikecilik ve adaletsizlik olmaz asla.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Aa. Arkadaşlar bir satırını atladık. Çocuklar hep neşeyle dolsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Türk'üm diyene. Ama tabii ki de biz bu şarkıyı düzenleyeceğiz.
Arkadaşlar.
Baya böyle güzel yapacağız. Daha birkaç eksiği var kendisinin. Kim geldi?
Kesinlikle baba. Arkadaşlar part iki. Bay bay. Part iki olmadı. Biz videonun devamını getiriyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar biz bu şarkıyı yani düz yapmayacağız. Böyle kendi iğrenç sesimiz gibi söyleyeceğiz.
Onlar böyle şey düzenlemeler yapacağız.
Sesim.
Bırak onu.
Arkadaşlar hani şarkı uygulaması var ya, oradaki şarkımızı söyleyelim diyorum.
Evet. Bu arada benim şöyle bir kalem setim var.
Video bitmeyecek. Biz zamandan böyle bir eşyalar gösterelim.
Hı hı. Gelin size fırçamla boyayacağım. Evet, boyuyorum size. Tamamdır. Biliyor musunuz siz bu squishy'de çok tatlı. Arkadaşım aldı. Günlük olarak kullanıyorum.
<laughs>
Hayır. Falan vururum.
Günlük dedi. Son sayfasına şarkı yazdı.
<laughs>
Bu hasta olacak. Üstüne bir şey giy Fatma. Çabuk.
Tamam sonra.